Evet dostlar, şu anda Kum şehrindeyiz. Yani şu anda e, Fatima Türbesi değil mi burası komple?
Ee, Hazreti Masume Türbesi e, Peygamber neslinden gelen peygamberin torunlarından birisi orasıdır yani.
Evet. Orası şu en uzakta gördüğümüz yer.
Orası, o cami. Burası da İmam Hasan Askeri Camisi.
Şimdi arkadaşlar Otostopla İran'ı Geziyorum serisinin dokuzuncu günündeyiz. Bugün yanımda Muhammed Yezdan var. Muhammed Yezdan Kum'dan, Couchsurfing'den biz tanıştık. Bugün evinde konaklayacağım. Bugün Muhammed Yezdan'la beraber bütün Kum şehrinde nereler var özel hepsini Muhammed'den dinleyeceksiniz. Muhammed, seni de bir tanıyalım. Ee, burada yaşıyorsun.
Evet, ben Muhammed'im, yirmi sekiz yaşında.
Aha.
Ee, İran'da Kum şehrinde yaşıyorum ve
Türksün.
Türk'üm. Yani İran Türküyüz.
Evet.
Bugün beraber bizim şehri gezeceğiz.
Hadi bakalım. Güzel bir seri olur inşallah. Şimdi arkadaşlar burası Yes şey e, Kum şehri. Burada genel olarak Şiiler yaşıyor. Yani Şiilerin ibadethane yeri burası. Bütün dünyanın her yerinden bütün Şiiler buraya geliyorlar ve burada ibadetlerini gerçekleştiriyorlar. Buranın nüfusu yaklaşık bir buçuk milyon ama içerisinde tabii ki Türkler de var, Muhammed gibi. Ee, senin ailen nereden gelmişti Muhammed?
Biz Hamedan Türküyüz. Hamedan
Hamedan Türk'ü. E, Hamedan'dan geliyorlar. İşte Tebriz'den bu tarafa gelenler oluyor veya da ne bileyim Erdebil'den gelen oluyor.
Tebriz'den gelenler, Şahseven Türkleri ve Zencan Türkleri
Şahseven. Ha, Zencan'dan gelenler oluyor.
var.
Aslına bakarsanız çok özel ve çok güzel bir yer burası. Yani sadece Şiiler için demeyelim. Genel olarak çok özel bir yer. Ee, Muhammed de daha önce buraya gelen stajyer seyyah diye hatırlarsınız YouTube'dan. Muhtemelen izlemişsinizdir de. Onunla, onu da misafir etmişti, onu da konuk etmişti buraya. E şimdi bugün de bize nasip oldu. Muhammed'le beraber güzel bir seri yapacağız. Şimdi evet Muhammed, öncelikle burayı bana anlatmanı istiyorum.
Ee, burası ilk gördüğünüz İmam Hasan Askeri Camisi ve e, Kum'un en önemli camilerinden biri.
Evet.
Çok eski bir camiymiş ve İmam Hasan Askeri kimmiş? E, Peygamber Efendimizin torunlarından biri ve Şiilerin on birinci imamı sayılır.
Kimmiş? Evet. Hmm.
Evet. Ve bir alimin bir alime demiş ki bana Kum şehrinde bir cami inşa et ve alim burayı inşa etmiştir.
Ha, Kum şehrinde bir cami inşa et demiş ve o da burayı inşa etmiş.
Ve onlar da oraları orası da e, Harem-i Hazreti Masume ya Hazreti Masume Türbesi, e, Peygamberin torunlarından biri e, Şiilerin sekizinci imamı İmam Rıza'nın e, kız kardeşi ve onun türbesidir burada.
Aha. Evet.
E, kardeşini e, Meşhed şehrine ziyarete gittiği an burada hastalanır ve burada e, vefat eder, burada defnederler onu.
Ee, anladım. Şimdi o tarafa doğru da gideceğiz zaten.
Evet, gideceğiz.
Böyle bir gezelim önce. Burada bir kapalı pazar var. Şeyde her yerde olduğu gibi burada da bir kapalı pazar var. Yani İran neyiyle ünlü derseniz şu ana kadar görebildiğim, yani Tebriz'de, e, sonra Tahran'da görebildiğim en önemli şey pazar.
Evet, pazar çok önemli.
Grand pazarlar çok fazla.
Birçoku da Sefevi ve Kacar döneminde inşa edilmişler.
Hepsi Sefeviler döneminde inşa ediliyor.
Hepsi değil, birçoku.
He. Şimdi Van'da da mesela kaldığım yer İpek Yolu yolu üzerindeydi. Öyle bir otelde kaldım ben. Yani bu tabii ki İran'la da bağlantılı oluyor zaten İpek Yolu. O pazarlarda da Osmanlı'nın, Sefevilerin böyle ticaret yaptığı yerler oluyor genel olarak.
Ee, evet, öyle yerler var. Yani bana İran'dan gelen çok misafir olur.
Aynen. Ya mesela ben orada şey de çok gördüm. Van'da İran'dan günübirlik geliyorlardı.
Evet.
Ee, günübirlik birkaç gece kalıyorlardı, geri gidiyorlardı. Ama tabii sebeplerini söylemeyeyim.
Biliyorum.
<laughs> Eğlenmeye geliyorlar arkadaşlar genel olarak. Ee, çünkü hicap olduğu için, hicap kuralları da biraz sert olduğu için, gerçi iki senedir hicabın çok bir etkisini kaldığını da söyleyemiyorum.
Evet. Ama bizim şehirde hala devam eder.
Evet, Kum şehrinde halen daha hicap, hicap devam ediyor. Burası biraz daha değişik bir yer. Avlu falan çok iyi yalnız. Şöyle caddeyi de yol boyu gezmiş olacağız. Arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim. Şu siyah görmüş olduğunuz bayraklar asılıyor. Onlar şehadet gününe...
Ee, evet, e, Hazreti Ali'nin eşi, yani dördüncü halife, Şiilerin ilk imamı Hazreti Ali'nin eşinin vefatı e, yıl dönümüdür.
Hı hı. Evet.
Yani yirmi gün içerisinde vefat etmiş, belli değil hangi günler. Tam bu yirmi günde böyle siyah bayraklar falan asılır ve yas tutulur.
Aha. Yani bu siyah bayraklar muhtemelen birkaç gün içerisinde kaldırılacak.
Evet, kaç günden biterse kaldırılır.
Yani yirmi gün, hangi yirmi gün olduğunu bilmiyorlar. Yani gününü tam bilmedikleri için e, bunu yirmi gün olarak kutluyorlar.
Ya.
yirmi gün boyunca
Bu yirmi günün içerisinde vefat etti.
herhangi bir yerde yirmi günün içerisinde. Öyle devam edeceğiz arkadaşlar. Güzel, keyifli bir sohbet oluyor.
Orası
Karşı tarafta Grand Pazar. Yani bu videoyu da bu arada e, ikiye bölebilirim. Belki üçe de bölebilirim. Çok uzun videolar yapmıyorum. Ortalama yirmi yirmi beş dakikalık videolar oluyor. O yüzden bu video ikiye de bölünebilir, üçe de bölünebilir. Onu videonun uzunluğuna göre bakacağız artık. Ne kadar olursa.
Pazara doğru girelim şimdi. Evet, Grand Pazar'ın içerisine girdik. Burayı da seni dinliyoruz yine Muhammed.
Burası bizim şehrin kapalı pazarı diye diyebiliriz yani.
Hı hı.
E, üstü örtülü pazar da denilir Azerbaycan dilinde.
Üstü örtülü pazar. Evet.
Ve burası e, Sefeviler döneminde inşa edilmiş eski bir pazar ve şu güne kadar hayatına devam ediyor.
Hı hı.
Ve
Yani tam olarak kaç bin yıllık oluyor?
kaç bin yıllık değil, en fazla üç yüz dört yüz yıl.
Ha, üç yüz yıllık.
Evet.
Şeydeki çok büyüktü ama Tebriz'deki yedi kilometre uzunluğunda falandı.
Tebriz'deki şeydir. E, ba- bazı yerlerde dünyanın en büyük pazarı tanıtılır. Bazı yerlerde onu duymuşumdur. Bazı kaynaklarda İstanbul Kapalı Çarşı.
İstanbul Kapalı Çarşı o kadar büyük değil.
Ha, o zaman <laughs> Tebriz'deki
İstanbul Kapalı Çarşı o kadar büyük değil. Onu yüzde yüz biliyorum yani.
evet.
Ama Tebriz'dekine ben bir girdim, bir başından sonuna çıkamadım. Bambaşka yerlere götürdü beni.
Çok kalabalık olur orası.
Ha, kalabalık olarak baktığında şey olarak şeyle aynı. Hemen hemen ee,
Tahran.
şeydeki Tebriz'dekiyle aynı İstanbul'daki.
Ha,
Ama ya Tebriz'deki çok büyük Muhammed.
çok büyük ya.
Yani ben böyle bir şey görmedim. Grand Pazar görmedim yani.
Bu şuradan şuradan kaynaklaşır. E, Tebriz e, bin beş yüzlü yıllarda e, dünyanın en büyük beşinci şehri diye duydum.
Hı hı. Ha, dünyanın en büyük beşinci şehri.
Evet, burası Timçe.
Burası da
Timçedir.
Kimçe.
Timçe. Timçe. Timçe nedirmiş? Böyle bir avlular olur. Avlunun e, çatısı olur.
Evet.
Böyle üstü kapalı olur. E, kaç tane dükkan falan olur ve bir sürü esnaf mesela burada halı işinde olanlar burada çalışıyorlar.
Genelde böyle gezelim o zaman biraz. Halı, İran halısını satıyorlar burada.
Evet, gezelim. Evet.
Ha, o şey işlemeler falan çok güzel tepede. üç yüz yıllık diyorsun burası da.
üç yüz yıl, dört yüz yıl tam emin değilim.
Ama İran halıların, ya ben mesela şeyde Tebriz'de gezerken İran halılarını gerçekten görmedim. Ya o kadar şey ki, değişik bir yer ki ben hiçbir şey anlamadım.
Ha, görmedim.
Bakın arkadaşlar, İran halıları.
Çok sayıda halı pazarı vardı.
Türk İran'ı da, Türk halısı da çok ünlü. İran halısı da çok ünlü. Aslında birbirlerinden esinlenmişler bunlar.
Ee, özellikle bizim şehirde şeyler var. Ee, ipek halılar çok pahalı olurlar.
Hı hı. Bakayım. Senin evdekiler de İran halısı mı?
Bunlar ipek değil. Ee, bunlar İran halısı ama şeydir. İpek değiller bunlar.
İpek değil, evet, sert geldi çünkü bana.
Evet, bunlar ipek değil.
Böyle güzel buralarda çayhanalar falan da oluyor benim bildiğim kadarıyla genel olarak. Ama şu an geldiğimiz saat itibariyle biraz geç bir saatte geldik.
Evet, yokturlar.
Şu anda geç bir saatte olduğumuz için yoklar. Arka taraf yine bir bahçeye çıkıyor galiba.
Devam edelim şimdi. Yani genel olarak benim İran'da gördüğüm en çok net olan şey pazarların her zaman çok yoğun olması ve her bölgede de bir pazarın garanti olması. Yani bu İpek Yolu'ndan mı kaynaklanıyor acaba? Bu ticarethaneler sürekli o dönemlerde yapılmış ya, o dönemlerde İpek Yolu dönemlerinde çok fazla şey yapmışlar.
İpek yolu daha eskiymiş, iki bin yıl önceymiş ama bu pazarlar birçoku Sefevi döneminde inşa edilmiş. Sefevi döneminde şey e, Osmanlı ile rekabet etmek için e, şey bu pazarlar, karvansaralar falan birçok sayıda inşa edilirler, köprüler, e, ticareti diri saklamak için.
Hı hı. Evet.
Bunlar birçoku o döneme aitler.
Aslında amaç Osmanlı'yla e, şey yapabilmek.
Yani e, kendilerini bir seviyede saklamak.
Ha, bir seviyeye çıkartabilmek en azından. Osmanlı ile aynı seviyelere gelebilmek.
Evet.
Çünkü Osmanlı'nın o dönem yani kas şeyi de çok fazlaydı.
Evet. Çünkü geride kalmak istemezlerdi.
Aynen. E, genel olarak aslına bakarsan bu e, Müslüman ülkelerin genelinde vardır. Ama artık bu yerini ayakta kalabilmeye bıraktı sanki.
Evet, evet.
Yani önceden hani hiç kimseden aşağıda kalmayalım diyorlardı. Ama şimdi öyle değil. Şimdi ya, ayakta kalalım yeter. <laughs> Yukarıya çıkmaya çok gerek yok diye. Geçen şeyde e, Grand Bazar'a gittim. E, Tahran'da. Tahran'da Türk bakırları falan satılıyordu.
İlk başlar.
Aynen. Türk malzemeleri gördüm yani.
Evet. Türk ürünleri her yerde bulunur. Çünkü çok kaliteliler. Özellikle kumaşlar, elbiseler.
Ha, tabii kumaşları iyi. Özellikle Bursa'dan geliyorsa. Bak işlemeler falan çok iyi ya.
Burası.
Ha işte bakırcılar işte. Bu bakırcılar çarşısının normalde şeyde de yeri varmış. Merhaba. <laughs> Şeyde de yeri varmış. Nasıl derler? Tebriz'de.
Evet.
Bakırcılar Çarşısı daha yeni oydukları bakırları orada yani yaparken de izleyebiliyormuşsun. Ben bulamadım. O kadar karışıktı yani.
<laughs> Burada buldum işte.
Burada gördük ama gördüm sadece yani.
Kısmet burayaymış.
Şey olmadı. Hani yapılırkenki halini göremedik.
Salonda daha çok var öyle böyle.
Aynen. Şimdi dostlar İran'da e, gezdiğimiz şehirlerin hepsinde olduğu gibi burada da aynı şekilde böyle uzun bir sokak var. Ben sonunu bile görmüyorum. E, araçların girişleri yasak genel olarak. Araç girmiyor buralara. Böyle rahatça gezip dolaşabiliyorsunuz. Tebriz'de çekmiştim biliyorsunuz. Aynısını Tahran'da da çektim, onu da biliyorsunuz. Şimdi de Kum şehrinde çekiyoruz. E, Kum şehrinin dışı tamamen çöl mü?
Evet, birçok çöl.
Etrafı çöllerle kaplı diye biliyorum.
Tamamen çöldür. Birkaç tane köyü var oralarda. Birazcık yeşillik var.
Ha, yeşillik olan. Ama e, Karadeniz'e benzeyen Gilan tarafları.
Evet, oralara farklı.
Şumla mıydı? Şumla.
Şumal, yani Şumal Arapça kuzey anlamında gelir.
Şumal diyorsunuz aynen. Hı hı.
İran'ın en kuzeyinde olduğu için.
Şumal Arapça kuzey anlamına geliyor ve e, çay üretimi yapıyorlarmış Gilan'da.
Orada çok çay var. Çay ve pirinç.
Nemli bir havası varmış. Pirinç. Nemli ve şey bir havası var arkadaşlar. İnanılmaz değişik bir coğrafyası var. Tabii e, sonuçta bir denizin kıyısında ne olursa olsun ama
Denizin kıyısında ve şeydir, etrafı da dağlarla mahsur.
ve yemyeşil her tarafı.
Yemyeşil.
Ben öyle biliyorum. Gitmek nasip olmadı. Belki gideriz, bilmiyorum. Yani şu an aklımın ucunda öyle bir şey yok. Ee, ama bakacağız. Şimdi bu kumun tarihi yerlerini gezelim. Tarihini de ben senden başka bir videoda dinleyeyim. Ya da bu videonun sonlarına doğru dinleyelim.
Yani
Ve senin bir de e, ben diğer diğer videodan izledim. Senin biraz hayallerin varmış. Öğrendim. Öğrendim. <laughs> Ben öğrendim, biliyorum.
evet. <laughs>
<laughs> Neyse, bunları ben e, videoda değil de e, baş başa sohbet ederken dinlemeyi daha çok tercih ediyorum. <laughs> En azından Muhammed anlatmayı tercih etmiyor şu anda. <laughs> O yüzden bunları size göstermeyeceğim, ben söyleyeyim yani. Belki sonra anlatırız bir gün. Ama e, şimdi değil en azından. Evet dostlar, şimdi El Kadir Pasajı diye bir yere geldik ama buradaki pasajların genel özelliği avlu gibi. Yani bir avlusu var. O avlusunu e, alışveriş merkezine çevirmişler, doğru mu?
Yani şu gördüğünüz gibidir. Yani burası yeni pazarlar.
Şu öbür tarafı daha şeyiydi. Şu içeri doğru olan yeri var ya. Şimdi altın fiyatlarını da merak ediyorsunuzdur, gram altın ne kadar diye.
Şimdi geliyor. Altın, ben bizde altınlar on sekiz ayar ve on sekiz yirmi dört ayar yok.
Ne kadar gram altın burada? He, yirmi dört ayar yok.
Ben de Türkiye'ye gelince onu şaşırdım.
Evet.
Türkiye'de neden <laughs> on sekiz ayar yok?
<laughs> Aynı mı fiyatlar?
Fiyatları Türkiye ile aynı fiyatta. Ben o zaman işlettirdim. Birazcık farklı. yüz lira, elli lira o, o kadar. Çok değil.
He, oralarda oynuyor.
Evet. Bazen bizimki pahalı, bazen sizinki pahalı.
Ama tabii bu ama tabii bu yüz lira elli lira dediğin şey yüksek miktar, miktarda aldığın zaman e, bayağı bir oynuyordur ama yani.
Evet, bayağı oynuyor.
Bu sefer aradaki meblağ çok yükselir. Burası Kuyumcular Çarşısı yapmışlar burayı. Hmm, güzel ama pasaj. Burayı yenilemişler içini bildiğim kadar, anladığım kadarıyla.
Evet, burası yenidir yani. Çok eskidir.
İçini yenilemişler. Normalde bina eski değil mi bina?
Yani kendisi de yenidir. Bina eski değil.
He, ismi eski o zaman El Kadir deyince.
yirmi sene, otuz sene önce inşa edilmiş.
He. Altın fiyatlarını merak eden arkadaşlar da duydu. on sekiz ayar altın var burada. yirmi dört ayar, yirmi iki ayar altın yok. E, fiyatları da on sekiz ayarla Türkiye'dekiyle birebir neredeyse aynı. Hatta bazen İran'ınki pahalı, bazen Türkiye'ninki pahalı.
Türkiye'nin.
Yani şansınıza hep <laughs> altın pazarı çıktı karşınıza.
<laughs> Altınları bir geçemedik.
Ee, bunlar sikke denilir.
Evet.
Özellikle bu onlar.
Ha, sikke diyorlar.
Yani bir erkekle bir kadın evlenince e, sikke ödeme anlaşma yapılır.
Hı hı.
Mesela eğer bir gün boşanırlarsa mehr denilir.
He.
Yani e, bin tane, iki bin tane
Mehir diyorlar bizde, doğru mu?
e, ödemek zorundadır erkek.
Yani e, şimdi şunu söylemeyeceğim. O kelimeyi size söylemeyeceğim. Ne olduğunu biliyorsunuz. Şimdi neydi adı? Sikkeydi değil mi?
Sikke.
Bununla alakalı bir söz var. Ben o sözü size söylemeyeceğim. Ama siz hepiniz tahmin ettiniz o sözü. Hani ödemek zorunda da dedi ya. Aradakini söylemiyorum yani. O vurguyu yapmayacağım ama siz anladınız ne olduğunu. Anlamışlardır bence Muhammed.
Evet, yüzde yüz anlamışlar.
Sen biliyorsun o Türkçe'de o kelimeyi söylüyorsun.
Ben de biliyorum.
Yani bu oradan anlanıyor, anlayın, çözün yani.
Sikke yani şeydir.
Altın.
Altın.
Ödetmek zorundalar ama bunu. Ödemek mehirle e, bu anlaşılıyor mehirle, mehir yaparak.
Evet. Evet, anlaşılıyor. Birisi on dört tane, birisi bin tane, birisi iki bin tane.
Ya bu bu zamanlarda da çok moda oldu o mehir muhabbeti. Türkiye'de de var artık.
Çok pahalı. Her tanesi yaklaşık e, elli bin lira civarı.
Tanesi elli bin liraymış arkadaşlar. Ama dediğim gibi Türkiye'de de bu, bu ara moda oldu. Yok yani dini ritüellerini yapmayıp da mehir istemek neyin nesi, ben onu da çok çözebilmiş değilim yani. Dini ritüel sıfır ama mehir istemeye sıra gelince herkes araba istiyor, işte takı seti istiyor, bilmem ne istiyor falan. Bu saçma sapan bir şeye doğru gidiyor. Umarım bu saçma sapan şeyden vazgeçer herkes. Çünkü hani dini olarak hiçbir şey yapmayıp, bir vakit dahi namaz kılmayıp, bir kere oruç tutmayıp, bir kere zekat vermeyip mehir istemek de ne bileyim.
Cami.
Evet, camilere devam edelim biz.
Camiye vardı.
Camiye vardık.
Camide deyince Hazreti Masume Türbesi
Hazreti Mensume Türbesi burası.
burası. Yani Kızıl Kubbe'nin altında.
Kızıl Kubbe'nin altında. Yani bu şimdi buranın orada sen anlattın ama e, daha böyle yakından görüp de yakından dinlemesi insanların daha mantıklı bence.
Burası çok eskiymiş. bin iki yüz yıl falan.
Hı hı. bin iki yüz yıllık.
bin iki yüz yıllık falan. Sonradan yenilenmiş, restore edilmiş ama ilk temeli bin iki yüz yıl öncelere bağlı.
Hmm. Yani orada zaten bilmiyorum görüyor musunuz?
Dayanır.
Kubbenin üstünde bir siyah bayrak var. O siyah bayrak bugünü temsil ediyor. Yani şehadet gününü temsil ediyor aslında.
Yani buralarda da var. O sokakta. <laughs>
E sokağa da asmışlar ama oraya asmaları biraz daha şey olmuş.
Evet.
Yani siyah bayrak mı durur genel olarak yoksa
Yani o değişilir. Bir zamanlar kırmızı olur, bir zaman, bir zamanlar yeşil olur.
he
Yani duruma göre farklı.
duruma göre değiştiriyorlar. Anladım.
Hani böyle çok da bu arada yoğun bir bölge. Neden? Çünkü dediğimiz gibi şehadet günü bu yirmi gün içinde olduğu için Irak'tan, işte Türkiye'den, işte ne bileyim yukarıda Azerbaycan'da varsa Azerbaycan'da burayı ziyaret etmeye gelen insanlarla dolu burası. Yani bu, bu, bu dönem buranın en yoğun olduğu dönem. Öyle diye biliyorum.
Öyle.
Allah'a şükür kameramı iyi seçtim. GoPro olsaydı geceleri görüntü almak çok zordu. Ama e, D J I'ın Osmo Pocket'ı, bu da reklam olsun benden. Osmo Pocket'ı gerçekten gece görüntüsü çok iyi. Yani almak isteyenler kesinlikle e, tercih edebilir.
Reklam yapmak yasak.
<laughs> Reklamı da geçtik yani altyazı olarak.
<laughs>
Ama gerçekten çok güzel gözüküyor. Müziği.
Evet, burada kameranı alanlar sanırım.
Aa, kalabalığı görüyor musunuz arkadaşlar? Şu an saat kaç diye bilmiyorum ben.
Saat on altı, on sekiz.
altı mı? on sekiz saat ama içerisi full. Bu arada telefona geçtik. Kamerayı almadılar. Bu bir şans. Ama e, ben telefonla çekime devam ediyorum. E, devam edelim. Ne tarafa doğru gidelim?
Yani oraya gidelim.
Aa, burada namaz kılıyorlar galiba, değil mi?
Ama evet, namaz vakti buraya gelirler. Burası aynalar. Bilmiyorum, oradan da bellidir.
Aynalar. Oradan geçersek daha net gözükür.
Orası kadınlar için, biz gidemeyiz.
He, aynalar sadece kadınlar için mi?
Yani giriş kadınlar önüne kadar gidebiliriz ama ondan evet ondan gidelim.
Ha, önünden geçebilir miyiz? Yani o aynaları gösterelim en azından.
Yani bu mozaikler karşı karşı da iyi.
He. Böyle hiç hayatım boyunca hiç Şiilerin ibadethanesine girmemiştim. Bilmiyorum, belki de girdim bilmiyorum. Girmişimdir.
Hatırlamıyorum.
Hat- hatırlamıyorum değil aslında. Hatırlıyorumdur da. Ee, şeyde Bangladeş'te, pardon Hindistan'da gittim.
Aa, şimdi
Hindistan'daki Şii miydi değil miydi onu bilmiyorum ama.
öyle yani.
Aynalara bak ya. Vay. Burada ne kadar ayna var acaba?
Çok iyi.
Çok fazla. Neyse geri dönelim istersen.
Gidelim.
İnsanları da fazla rahatsız etmeyelim.
Şimdilik kapat bence.
Şimdi de içeriye girdik. Böyle namaz kılınan yerde hemen burada.
Orası altın.
Altın mı orası komple?
Evet, altın. Şu eskiden gördüğümüz kızıl kubbe de altındandı.
Ha, şu an değil galiba.
Ee, yani şimdi de altın, evet.
Altın mı o da hala mı? Şimdi de altın.
Yani biz altına kızıl deriz.
He.
Azerbaycan Türkçesi.
Kızıl kubbe dediğiniz için altındır yani ama kızıl diyorsunuz siz.
Evet. Nere?
Şöyle devam edelim mi? Gezelim mi biraz daha?
Tamam, içeri geçelim.
Arkadaşlar bir önceki buraya gelen Muhammed Yezdan'la beraber burada zaman geçiren stajyer seyyah arkadaşımız normalde buraya kamerasını sokamamıştı. Bir, bir sürü de problem yaşamıştı. Ben öyle bir problem yaşamadım. Hatta ee, kameram da çantamda duruyor ama çıkartmak istemiyorum. Abi altına bak ya. Hakikaten saf altın. Aa. Herkes ne okuyor?
Dua okuyorlar, Kur'an okuyorlar.
Verdikleri ayetler okunuyor ama sadece ellerinde.
Burası da türbe. Yani Fatiha veriyorlar.
Orası da türbe arkadaşlar. Ha?
Fatiha okuyorlar.
Ha. Ruhuna Fatiha okuyabilirsiniz siz de. Görüyorsunuz dini bütün insanlar için onu söyleyebilirim. Ama çok şatafatlı ya. Tavanı çok güzelmiş. <laughs> Ayağımı ezdi. Tekerlekli sandalyeyle.
Buralarda eski Kacar dönemine ait.
Nereye?
Kacar dönemine ait.
Kacar dönemine ait. Burası. İşlemeler çok iyi tavanda. Yani bana ilk kez nasip oluyor böyle bir şey.
Aynalar bak sen tasavvur ederek.
Aynen şuraya bak abi ya.
Yani aynalar.
Vay arkadaş ya. Ve burası ana bölüm galiba.
Burada her namazdan sonra arkadaşlar canlı yayın yapılıyor. Bir molla, bir molla çıkıyor, konuşmalar yapıyor. İşlemelere baksana ya, ne kadar güzel. Burada da kütüphane bölümü var. Yine mollalar eğitim veriyor. Burada da bu çocuk mezarı.
Burada da var, burada da var. Abi burayı çekme çekme.
Yatıyorlar.
Bunlar evde yatıyorlar sadece. <laughs> Yaptıkları bir şey.
Böyle birçok bölümden oluşuyor burası yani. Şu an benim gördüğüm en az yedi sekizinci bölüm burası. Yani biraz önce şeyin söylediğine katılıyorum Muhammed, siz duymadınız. Sultanahmet'in olduğu bölüm sadece bu bölüm. Öyle düşünün. Buradan biraz daha büyük. Ama burada kaç tane Sultanahmet var? Siz hiç hesap edemezsiniz, öyle söyleyeyim yani.
Bu şoklara biz gitmedik.
Aha.
Çünkü gelsek çok zaman kaybederiz. O yüzden.
Abi işte gördüğünüz kubbe, kızıl kubbe diyorlar. Saf altın komple. Kaç kilogram gelir onu bilmiyorum ama saf altın yani. Evet, Hazreti Fatima Türbesi'nden, Hazreti Mensube Türbesi'nden ayrılıyoruz.
Hazreti Masuma Türbesi.
Şehir içine devam ediyoruz kamerayla.
Bizim şehrin özel tatlısı.
Şeyin, e, kumun en özel tatlısı soğan.
Kumun. Soğandır.
Bu görmüş olduğunuz.
Yani hediyelik olarak e,
Aslında bu helvaya da benziyor sanki biraz.
evet helva gibidir.
Normal tadı da helva gibi mi normal bildiğin?
Helvaya benzer belki.
Şekerli bir şeymiş abi soğan dedikleri. Bunu e, burada tatmayacağız. E, bunu Muhammed Zeydan'ın mahallesinde daha ucuza tatacağız. Burada pahalı ama Muhammed Zeydan'ın mahallesinde ucuz. O yüzden orada tadacağız. Bu arada saçlarım çok kötü görünüyor ama yapacak hiçbir şey yok. Bu akşam kestiremezsem yarın kesin kestirip öyle yola çıkacağım. Haberiniz olsun.
Ama iyidir.
Ha?
Çok iyidir.
Saçlarım mı?
Saçlarını.
Yo, bence iyi değil. Ben rahatsız oluyorum yani, kamerada kötü gözüküyor ya da. Ya ben ondan da rahatsız oluyor olabilirim. Çok önemsemiyorum ama olsun, yine de değişiklik güzeldir arkadaşlar. Ter, ter, temizlik güzeldir yani. Şimdi şöyle bir camiye geldik. Yani burada her yerde camiler çok fazla. Dediğimiz gibi Şiilerin hacı olduğu bölge burası.
Yani buraya bu, bu tarafa gelsen daha iyi olur. Yani burada her şey, şu İmam Hasan Camisi, gittiğimiz pasaj, El Kadir pasajı,
El Kadir Pasajı, İmam neydi?
Hazret e, İmam Hasan Camisi ve arkamızda da Hazreti Masume Türbesi ve El Kadir pasajı ki gittik orada altın
İmam Hasan Camisi burası. Hemen arkaya dönüyoruz. Hazreti Mesume Türbesi var. Burası da El Kadir Pasajı. Buranın avlusu da orası gibi geniştir ama bunun kubbesi kızıl değil.
bunun kubbesi Bizim değil.
Bunun bir hikayesi var mı?
Bunun hikayesi İmam Hasan, e, Şiilerin e, on birinci imamı bir alime der ki Kum şehrinde bana, bana bir tane cami inşa et ve alim burayı inşa eder.
Evet.
Burası da çok eski bir cami. Çok çok eski.
Ee, ne kadar yıllıktır bu cami?
Ee, en az bin yıllık.
Ortalama.
En az bin yıllık bir camidir.
En az bin yıllık. İhtişamlı zaten, çok güzel gözüküyor.
Evet, çok güzel gözüküyor.
Ha, Türkiye'deki camiler biraz daha farklı.
Evet, onlar farklı.
Yani kubbe şekilleri farklı, e, şey şeyleri farklı, yani yapı şekli farklı. Bu biraz daha yapı olarak Fars, aynen.
Evet. Bunlar birazcık farklı. Evet.
Türkiye'deki tamamen Osmanlı. Aradaki fark da oradan oluşuyor zaten.
Evet, Türkiye'de Osmanlı. Sizinkilerde çok taş kullanırlar. Bizde böyle çiniler var.
Çiniler kullanılıyor.
Mavi çiniler. Dualar yatılır.
Hmm. Şöyle bir cami arkadaşlar. Görüyorsunuz ihtişamlı. Gayet büyük. Fars camileri bunlar. Yani dediğimiz gibi biz Osmanlı'da kubbe şeklimiz de farklı. Ama Fars'ta biraz daha farklı. Biz taş kullanıyoruz. Onlar dediği gibi çini kullanıyorlar. İşlemeleri daha farklı bizden. Ama gerçekten çok güzel camiler. Arkadaşlar bu Muhammed'in motoru, biz aslında buraya motorla geldik. Geldiğimiz noktada bir yirmi otuz kilometre var mıdır? on beş kilometre, on kilometre.
on kilometre falan var.
on kilometre kadar uzak mesafeden geldik.
Trafik de çok. Vakit kaybetmeyelim diye. Motorla daha hızlı gelmiş.
Yani şimdi bu tarafa doğru gideceğiz. Hem bir şeyler atıştıracağız. Ee, hem de burası dedi ki Muhammed, sudan ucuzdur burası dedi. Yani bakacağız sudan ucuz mu değil mi, pahalı mı? <laughs> Birazdan Muhammed bize gösterecek bunu.